Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber aslında bir açıklama videosu. Biliyorsunuz kanalıma son 4-5 günde çok fazla video atmaya başladım. Ve şu anda çünkü telefondan konuşuyorum. Telefondan arama yaptım ve kamerayı öyle ekledim. Kanalım son zamanlarda gerçekten çok büyük bir artış yakaladı fakat birkaç gün video gelemeyecek. Bunun en büyük sebeplerinden biri şu anda saat 7.47. Hatta şöyle de göstereyim. Şöyle göstereyim. Saat 7.47 ve ben hala uyumadım. Uyku düzenim çok feci bir şekilde bozulmuş bir durumda. Yani şu anda bu videoyu bilgilendirme amaçlı çekiyorum. Ayrıyeten ayın 8'inden sonra tatile çıkacağım. Tatil yapacağım biraz. O yüzden de yani olmayacağım. Uykumu düzene sokabilirsem videolar yine gelmeye devam edecek. Ayrıyeten şimdi birazdan kayıt almaya çalışacağım. Bu uykusuzlukta nasıl alabilirim bilmiyorum. Ama gerçekten elimden geleni yapacağım. Şu anda ekrana bakıyorum buradaki. Buradan da kayıt alıyorum telefondan. O yüzden kendimi kontrol etmek zorundayım buna. O yüzden kameraya bakamıyorum. Yani şu anda baktığım zaman bir saniye. Yani arkadaşlar size söyleyeceğim sadece şu. Gerçekten videolara devam etmeye çalışacağım bu dönemde. Devam edemezsem de hani yani komple gitmiyorum. Sadece belki 2-3 gün video gelemeyebilir. Ama uykumun üzerine sokacağım. Tekrardan videolar gelecek. Ayrıyetten uyku düzenim bozuk olsa bile geceleri video çekmeye çalışacağım. Yani kanalı videosuz bırakmamaya çalışacağım. Ayrıyetten biliyorsunuz dün sadece shorts geldi kanala. Uzun video atamadım. Bunun da yine en büyük sebeplerinden biri hem LoL'de istediğim gibi video kaydı alamamamdı. Mustafa'nın olmaması günlerdir. Mustafa yok, işte ne bileyim yanıma salak salak insanlar atıyor. Ve trollüyorlar. Bu da bana çok büyük bir eksi sağladı. Şu an düzelecek gibi her şey. Yani hafta içleri Mustafa var. Hafta sonları video gelmeyecek belki de. Belki de sadece shortslar gelecek. Ben yine elimden geleni yapmaya çalışacağım. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani kısa video oldu. Zaten bu videonun amacı da sadece bilgilendirme. Bazı belli baş yerleri keseceğim. O kadar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere ve bay bay.